Herkese merhabalar. Bugün videodayım. Ee, şimdi bu oyunu görüyorsunuz. Bu oyunu oynayacağız. Tamam. Şimdi oyunun açılmasını bekliyorum. Açılsın oynayacağız. Adamları paramparça edeceğiz. Paramparça, paramparça diyorum pardon. Paramparça edeceğiz. Şimdi bir dakika. Hmm, ne oluyor lan? Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Tamam geldim. Şuradan çık, bir çarpı var. Şuradan çık bir. Lan nereye geldim? Aa, aa bir dakika. Zaferler seksen beş yetmiş beş. Kanka şu yüzdü. Gerizekalı şu şey yaptılar ya. Depoya göz atın. Ne deposu lan? Bir dakika. Ee, kullan diye bir tane takıldı. Ne takıldı lan? Ben bir şey anlamadım. Vay be. Şurası hani şurada bir yazıyor ya, tam şurada. Gören tam hani ee, şimdi nasıl açıklasam onu düşünüyorum da. Neyse şurada bir tane bir var. Orası iki nasıl olduğunu bilmiyorum. Oyuncular bekleniyor. Karşı, bir dakika, yanımızdaki mi karşı mı? Aa ben, ben tekim lan. Aa bak şurada bir tane var. Aa bir tane var lan bizde. Ben e, hasar var bir de can var ya. Benim canım düşük. Aslında bu oyuna başlarken bir bin canla başlıyor, sonra düşürüyor canı. Ama hasarı iyi. O yüzden e, aslında bunun hızı bu kadar mıydı lan? What the fuck? Bunun hızı bu kadar mıydı? Abi düşman tespit edildi. Lan beni nereye tespit ettin? Bak şurada tam ampul var. Gören görebildim. Ben şunlardan okutmayın ya. Ben hile biliyorum da o hileyi şimdi yaparsam geberirim diye yapmak istemiyorum. Lan ben ne yapıyorum lan? Lan oradan değil lan, şuradan şuradan git, şuradan git. Oyunu e, kimden öğrendiğimi sormayacağım ama birisinden öğrendim. Esinlenmedim, öğrendim diyelim. Şöyle bir tane vuralım aga. Şöyle olmadı. Sakın bana gelme lan. Bay bay. Ağacın arkasına vurabilir miyim? Oha oha oha, otuz canım gitti. Dönüş dönüş dönüş, geri dönüş oğlum. Lan. Lan. Lan ev. Geç geç. Lan oğlum oyun alıştım da oğlum bak. Oyun başladığında biraz arkaya şey yapıyor. Aha. Hani e, şöyle ya bak. Arka yaptığınızda öne gidiyor. Ön yaptığınızda arka gidiyor. Çok saçma. Saçma.
Git oğlum, çık git. Ay tamam, şimdi oldu bak. Şimdi sağ sol yapabiliyorum. Şimdi bak il- ileri gidiyorum ya. Şimdi yukarıdan. Az önce şeyde hani aşağıdan gittiğimde aşağıdandı. Aşağıdan gittiğim mesela düzdü, şimdi oldu. Aa bir dakika, ben oyunu tam çözememişim. Tamam şimdi anladım. Arkadaşlar e, şey bir şey dedim de nasıl çözeceğimi bilmiyorum. Aa bak yine aynısı oluyor ya. Şu yön. Aa bizim bir tanesi can on iki. Aa bir tane adam kalmış. Gebertin onu. Ben de şuradan geberteyim. Geber. Geber. Tamam yendik. Tüm düşman. Aa bir dakika, bir tane oyunun hilesini yapacağım agalar. Her vakit kazanma taktiği. Her vakit değil de kazanma taktiğini şimdi söyleyeceğim. Bir yerden ses geliyor, neyse. Tamam. Ee, şimdi bakın hilesini açıklayacağım. Nasıl girelim bir? Şimdi cihazı böyle tutun. Tamam aga. Adam oyunun adına bakın. Şey yapmış. Adam oyunun adını şey yazmış. Ee, yirmi iki ile bakın. Şurada bir tane bayrak var. Bir tane bayrak var. Şimdi ben o bayrağın yerine gidiyorum. Bizimkiler nerede? Ha, arkamdan geliyor. Ben ne diyorum? Anlayamadım da. Anladım da. Bir tane şarkıydı. Bir tane şarkı. Ana! Sen nereye ele geçiriyorsun lan? Oha oha oy. Ay dedim lan. Ayı diyecektim. Ay dedim. Oğlum hadi bıraksana oğlum. Ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum, ne oluyor lan? Allah belanızı versin. Öl öldürüyorlar lan. Hala bir yerden vuran var. Her oğlum nereden ateş ediyorsunuz? İyi ki de dönüşmüyorum ha. Aa paletim kırıldı. Kırılma riskim arttı benim. Lan kim vuruyor? Hocam kim vuruyor lan? Ana lan bölgeden çıktım. Şimdi bir baştan mı atlayacak? Kanka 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 sen bizdensin. Kanka Allah rızası için beni koru lütfen. Öleceğim. Senin canın kaç lan? Full. Can ye lan biraz. Lan beni korusana da lan salaklar. Bir dakika, şurada kırk bir saniye var.
Şey işaret ediyor da işaret etsem de öleceğim de e, bir şey yapmıyorum. Şu an adamları izliyorum. Kavga et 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 et. Et kavga et kavga kavga. Hala gıçıma gıçıma vuruyorum lan. Ulan ben senin hala iki saniyede durmadın be. Sen ne biçim hıyarmışsın oğlum. Biz, bir insan e, kaçar ya. Bazıları kaçıyordu lan. Adam nerede lan? Döndürelim. Oğlum ağzını kırayım senin. Vallahi ağzını. Ben sana ateş ediyorum lan. Ne oldu? İkimiz de birbirimize. Şimdi benim şey şimdi ölebilme ihtimalim var ama ha hasar yemiyorum şimdi. Tamam, parçalarını tamir ettim. Ulan geber lan. Aa tamam, yendik yendik yendik. Aga yendik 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 yendik. Aga çok basit ya. Bu oyunu bence yükleyin ha. Bu oyunu yükleyin. Baya, baya güzel bir oyun. Bu arada ben adam yok etmiyorum. Ediyorum da e, ben taktiğim o. Adamlar anlamıyor. Anladıktan sonra nane yiyor. Çok saçma bir şey. Abi bir dakika, savaş ödülünüzü arttırın diyor. Ben hiçbir şey anlamadım. Benim canım bunlardan daha az. iki yüz seksen, adamın dört yüz yirmi falan. Agalar e, abone olup e, dışarıda vlog videosu çekeceğim. Hayır, like'la demiştim de abone kaybettik. E, elli abone de şey yapacağım. Dışarıda vlog çekeceğim. Aha şey gideceğim daha ya. Bir dakika. Oğlum gidemiyorum, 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 gidemiyorum. Ulan beni gördünüz ya. Ağzımız. Kanka siz ne yapıyorsunuz? Kanka pardon, pardon. Pardon kanka. Kanka beni çiğnemeye mi geldin? Git be git. Adamın aynı adamın yerinde mi kalsam ya? Şurada kalayım. Aa bak bak adamlar buradan zar zor vuracak. Bak adamlar vuramıyor, gördün mü? Oğlum kaç lan kaç oğlum, canım çok az. Yok sadece canıma canıma yapıyor ya. Aga adamlar şu an ele geçiriyor mu? Ulan normal tanka dönüş oğlum.
Ha, oraya mı ele geçireceğim? Oho, canım çok aç o zaman. Neresi? Tam düz gideceğim oğlum ha. Lan Allah kahretsin kahretsin kahretsin, gidemiyorum. İyi ki yanımızda düşman yok. Yoksa geberirdim. Tamam. Şu an olabildiğince hızlanmaya çalışıyorum. Bir yıl sonra. Lan ben diğer tarafa gidiyormuşum. Oho. Ne oğlum? Ulan bir yere ele geçireceğiz. Nereye ele geçireceğiz? Kahretsin kahretsin. Kahretsin, adam önümde çıktı. Parçaları tamir ettim. Ulan vallahi ben böyle biraz küfürcü değilim ama vallahi ne yapayım? Ulan bir yere ele geçireceğim. Öf. Hasar, hasar vermeye çalışıyorlar. Ben almıyorum. Bak e, canım yüz yüzden aşağısı can almıyorum. Ulan vallahi sizi yok edeceğim. Sen bak sen sen. Adına adı, adına bakın. P Z nokta otuz beş. P Z diye bir şey mi var? P Z. P Z diye bir şey yok ki oğlum. Adam boş isim kullanmış. Aa, aldı. Kalanlık lan. Ulan ben de şey geçirmeye çalışıyorum. Bir aşağıda kalıyor, bir yukarıda kalıyor. Bir sağda bir solda. Hayret, yendim ha. Ben bir şey yapmadım. Bizimkilere Allah rızası olsun. dört versus beş yaptılar, yendiler lan. Evet. Muhteşem savaş bu oyunu başkana anlatın değerlendirin veya geri bildirim. Şimdi değil kanka. Ulan vallahi kendimi çok tuhaf hissediyorum ya. Bir dakika kalkayım bir tamam. Tam böyle oynayalım. Bu arada hiç ölmedim ha. Oyun, o, oyundayken bile ölmedim. Oyun benim favorim oyunum artık ya. Tank falan bir şeyler yapıyor. Bir tane daha var ya. Bir tane futbol oyunu var. Bir tane de e, şey video çekmiştim. Hatırlıyorsunuz. Kazanı, kay, kazanırsam video biter diye bir tane video çekmiştim. Aklım, aklıma video konu gelmiyordu. Ben de e, tek onu çekmiştim. Tamam. Dışarıda vlog çekesim şu an yok ya. Okullar var ya. Dışarıda video çekemiyorum. Yani belki çekme oranım onda bir. Bu karakter de ne yavaş ya. Ben hasar diye seçtiğim karakter epeyce yavaş.
Bir tane bölge var. O bölgeyi ben ele geçirirsem zaten küçülme şey olacak ya bende. Ben git. Şuradaki tanka diyorum. Git. Kankalar bomba patlatıyorsunuz bana ha. Tövbe estağfurullah ya. Ben şuraya mı geçeceğim acaba? Kanka canıma ne yaptın lan salak. Bu arada e, böyle çok kontrolsüz ya. Ele geçiremiyorum. Arka gidiyorum diyebilirim ya. Bir dakika şöyle deneyelim. Arkadaşlar canım boya az diye e, dönüşmeyeceğim. Ha bak adamın içinden geçebilirim şu an. Bakın. A geçemiyorum. Geçemiyorum. Parçaları tamir ettim ama daha hiçbir şey. Aa helal lan bizim takım. Bizim takımı helalsin lan. Helalsin oğlum. Ben daha bir şey yapamadım daha. Palete kritik hasar verdim. Geri dönüş lan. Ulan senin. Allah hasar yemiyorum böyle de ha. Ulan bir gel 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 korkma adamsın gel. Ulan e, şeydir ölmeyeyim diye bekliyorum. Ha kazandık mı? Ben bizim yere ne yaptınız lan salak? Ulan şey nerede? Bir tane taktik var demiştim. Taktik yok ya. Şuradan gidiyorum değil mi? Dön. Kanka kafama bomba yağdırma. Kafama bomba yağdır demiyorum. Aa bir dakika dönüş yapayım şöyle bir. Tamam. Sen bir, bir, bir kez döneyim. Tamam. Ne, neresi diyor? İleri. İleri. Rahat. Rahat olun aga. Agalar arkaya gideceğim ve yine tamir et. Ulan ne düşman var şu an arkama bakmadan ilerliyorum. Bir dakika şöyle ilerle. İlerlediğimde şey dönüşeceğim. Bir şey dönüşüyordum.
Bir dakika öne git. Sen burada bekle. Sadece burada bekle. Ana Zafer. Allah bir şey yapmadım ki. Tamam. Geldim. Arkadaşlar birazdan dur bitireceğim çünkü ee, artık şey ya bitir, bitireceğim birazdan. Kendime daha gelmeden saat kaç şu an? Bir dakika. Saat kaç bilmiyorum. Ee, videodan sonra saate bakacağım. Sonra daha yüzümü yıkamadım. <laughs> Şu an ben ben olsam yüzümü hemen yıkarım diyen vardır uyandığımda, ama uyandığımda kendime bir tuhaf hissettim, uyudum. Sonra sonra ne olduysa bir şey olmadı ya. Sonra hatırlamıyorum. Aa bak orada da oğlum benim canım hızlı gidiyor ya. Vallahi canıma şey ya, oyun canım. Gerçekten demiyorum. Şuraya mı ele geçeceğim acaba? Aa şuraya. Yeee. Bir dakika. Normal gir. Ben de girdim oğlum. Bir dakika. Tamam ben oraya kadar ölmem ki aga. Tamam vur vur vur. Arkadaşlar canım e, yine elli üçlere indi. Ve ben e, parçalara tamir ettim. E, bir düşman mı var? Bu ne lan? Bu bizim arkadaş mı? Bu bizim mi lan? Lan bu bizim mi oğlum? Ödümü kopardım manyak. Ödümü kopardım. Tamam oğlum ne vuruyorsun? Sabahtan akşama kadar vuruyor. Oğlum bir yere geçeceğim. Kanka bir, bir kişi buraya sahip çıkabilir mi? Ben, ben zaten gideceğim. Şey ee, canım az ya. Net öleceğim görünüyor. Bir dakika şuraya bulalım. Ben neredeyim lan? Bizim misin? Ana düşman alan. Bizim neden değilsin lan? Bizim arkadaşlığımızı mı yok ediyorsun lan? Bir tane yok etmişsin zaten. Gerizekalı teksin. Çık lan buradan. Çık git. Burası benim alanım lan. Ulan valla seni anla, anlamadan öldürürüm. Bir git. Ulan bak canın, canı şu an yüz yetmişti. Bak yüz ikiye çektim. Canı şu an elli benden bile az. Tek yiyeceğim ha. Tek yiyeceğim. Vallahi tek yiyeceğim oğlum. Bir git. Şey, şundan kullanayım bir tane. Lan geber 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 geber. Bu ne lan? Adam ikide bir yanımda bekliyor. Bu ben buraya ele geçersem e, yine iniyor.
Adam var mı? Aa, düşman var. Zaten bir tane ya. Şu muydu? Bu değil lan, arkaya gitti. Tamam, ikisi yendik. Zafer, zafer. Tamam. Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Böyle oyunlar için like atabilirsin. Kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.